Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, gördüğünüz gibi bir tane doğalgaz sobası takacağız. Hoşseven marka. Hemen açıyorum, sizlere göstereyim. Şimdi yırtalım mı?
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi şekil itibariyle bu. Şimdi bunun montajını yapacağız. Nasıl yapıldığını sizlere göstereceğiz. Bir tane de üstten bacalı, bu arkadan bacalı. Bacamız burada. Bir tane de üstten bacalı var ama onun yeri biraz ters olmayacak herhalde ama gene de sobayı size göstereyim. Şimdi bu sobamızı pencere üstüne, yani pencerenin altına şuraya gelecek şekilde ayarlayacağız. Buradan doğalgaz borumuz gelecek. Burada bitireceğiz bunu. Biraz daha yanaştırıp şu şekilde buradan bağlantı yerleri sağ tarafında oluyor sobanın. Çakmaklığı falan hep burada. Gördüğünüz gibi. Yaklaştırsana bir. Şunu söküyoruz. İçine bir pil takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kalem pil takılıyor. Buradan da derecesini ayarlıyorsunuz. İçeriği gürül gürül ısıtıyor. Bu 10 kavaydı değil mi?
Evet.
10 kavalık soba. Bunun 8 kavası bir 18 santim daha kısa. Bilginiz olsun. Şimdi montajı nasıl yapılıyor görelim. Arada bir boşluk var burada. İki parmak. Buradan sanırım iki kademeli yerden gidip geliyor ısı. Orada baca çıkışı. Orada da alevi görüyoruz. Şimdi ustamız ölçüler alacak.
Yerden 10 santim aldık. 4 tane vidamız var duvara sabitlemek için. Şu an onları tam merkezlemek için çiziyor Yılmaz ustamız. Adana'da doğalgaz işiniz var ise gördüğünüz gibi çalıştığımız firma, buradan bize ulaşabilirsiniz. Şu an merkezini işaretliyor ustamız. Ustam ölçüleri de söylersen 24 mü?
Şeyin bacanın çapı 24 santim.
Yerden tamam.
Çapı 24 santim. Bacanın üst noktasını ben işaretliyorum. Ondan sonra ona göre çapını çıkartıyorum. Vidaların oturacağı yerden baca merkezi 50 santim. Vidaların oturacağı yerden baca merkezi 50 santim. Şu şekilde dört tarafını da çap şeklinde çizdikten sonra
Evet. Gördüğünüz gibi çizgiler net görünüyor buradan.
şunu şu şekilde göbeğime dayıyorum.
Büyük güvene değil mi?
Aynen tabii. İşte göbekli olmanın faydaları bunlar.
<laughs>
Şu şekilde çiziyoruz.
Evet. Evet, şimdi sobayı merkezledik değerli izleyenler.
Aynen.
Evet. Şimdi buradan onluk uzun tığımızla, kılavuzumuzla,
Çapını da gösterelim.
evet.
Çapını da gösterelim.
24,5.
Aynen. Yok, 24 santim. Ben şöyle bastırdığımdan dolayı orası açıyor.
Anladım. Evet.
Bak şöyle gösterdiğim zaman tam 24 santim.
Bu delik dışarıda üst tarafa gelecek.
Tabii.
Alt geniş tarafı alta geliyor.
Tabii.
Takası. Şöyle göstereyim.
Yılmaz Usta'nın göbeğini de göstereyim.
Ama burada dikkat edilmesi nokta hiçbir zaman 24 açılmaması. Çiziyoruz biz 24'ü ama üst noktasından deliyorum ki baca rahat girsin.
Evet.
Çekin.
Çekici ver abi. Şimdi arkadan fazla patlamaması için ustamız buradan onun arasına sıkıştırıyorum arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi. Bakın bu da üstten bacalı gördüğünüz gibi şöyle biraz karanlık görünüyor. Arkası düz. Burası balkon olduğu için bunu düşünmüşler ama pencere kurtarmadığı için bu buraya takılmayacak sanırım. Şöyle gördüğünüz gibi krom bir bacası var. Şöyle bir dirseği var. Bunların tabi ölçüleri var. Standart ölçüleri. Aksagaz'ın verdiği standarda göre yapıyoruz. Bilginiz olsun. Evet, deliğimizi açtık. Dübel yerlerini attık. Şimdi sobamızı asacağız.
Normal getir.
Evet, şimdi bacayı mı asıyoruz ustam?
Evet. Evet abi.
Senin olduğun taraf alt taraf. Şöyle diyeyim. Dışa bakan kısmı.
Bir tane vida atıyoruz değil mi hocam?
Çıkmadı bile zaten bir de yeni bırakmışlar.
Yılmaz Usta. Evet, üstten bir tane sabitlemek için bir tane vida attık. Şimdi yerini atıyoruz. Ustam şurayı bir temizleyin. Evet. Hop, bu kadar basit. Şimdi 4 tane vidamız. 4 vidamızı da tutturacağız.
Şu poşeti versene Salih abi.
Bu içinde çıkan poşetimiz. Dübeli, vidası ve pili var içerisinde. Bir de garanti belgesi var. Pulla beraber vidalarını takıyoruz.
Ver Salih abi.
Ver Salih abi.
Şunu kaldır Salih abi.
Salih abi şuradan sobayı kaldırır mısın?
Kaldır ucu. Salih abi bir de yerine gelecek şekilde kaldıracaksın abi.
Tamam abi, ayarlıyorum işte. Ha.
Buyur Yılmaz Usta.
Terazi.
Evet, şimdi teraziye alıyoruz sobamızı.
Kaldır Salih abi.
Salih abi kaldır orayı.
Kaldır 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 kaldır. Ben kaldırırım sen sık Salih abi.
Alttan alttan kaldır abi.
Bırak, bırak Salih abi, ben kaldırırım sen sık abi.
İyi abi.
Evet, sık Salih abi.
Kaldır. Sık.
Teraziye biraz daha kalkması lazım Yılmaz. Sıktı mı? Tam oturdu.
Evet. Tam bu şeyden kaynaklanıyor bak. Bu kapaklar esniyor ya.
Tamam.
Bak mesela.
Yok, tam tam
Tamam, her şey kayıt altında, terazide abi.
terazide.
Tamamdır.
Tamamdır.
Okey.
Gel. Al abi.
Hala şunun şarjlı kutusunda şunun uzatması var, uzatması. Uzatması var. Kutuyu bana getir gerekirse.
Ustam pili takar mısın bir gösterelim.
Düz tarafı içeri gelecek, yay içeride.
Evet, artı tarafı bize bakıyor.
Evet.
Eksi tarafı içeri bakacak şekilde.
Bak şurada şeyi göster istiyorsan videoda görünürse.
Görünüyor mu? Evet, görünüyor.
Aynen. Şöyle.
Evet. Çakmak buraya gördüğünüz gibi ama gazımız yok. <laughs>
Aynen.
Evet, şimdi kapağını takınca bitiriyor muyuz?
Alt vidayı sıkamadık.
Ha, onu sıkamadın mı?
Şarjımız biraz.
Tamam.
Evet.
Evet değerli kardeşlerim, Yılmaz kardeşimiz gördüğünüz gibi kapağı aldı, yerine oturtturdu. 4 tane vidasını birazdan vida yerine geçirtti. Evet, vidasını taktı diye sayalım mı Yılmaz Usta?
Tabii yani şurada da vida var.
Evet, vidalarını geçirdik sayıyoruz. Gördüğünüz gibi Yılmaz Ustamız da bu, bir poz ver Yılmaz Usta. <laughs> Evet değerli kardeşlerim, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın bize destek için. Kanalımıza da abone olarak destek olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler, saygılar, sevgiler.